Merhaba, bugün kulak içi veya kanal içi dediğimiz işitme cihazlarının bozulmasıyla ve tamiriyle alakalı biraz bilgi vermeye çalışacağım. Elimde görmüş olduğunuz işitme cihazının ilk önce filtre kısmından şüphelenmemiz gerekiyor. Çünkü kanal içi cihazlar genellikle kulaktan gelen kirden dolayı tıkanır ve ses vermemeye başlar. Ne yapacağız? İlk önceliğimiz bir diş fırçası. Diş fırçası yardımıyla burayı temizlemeye çalışıyoruz. Temizledikten sonra cihazımızda ses var mı yok mu bunu görmemiz gerekiyor. Cihazımızı avucumuza alıp bu şekilde sıktığımızda şu an az da olsa bir ses geldiğini görebiliyoruz. Cihazımızı kulağımıza taktık. Ses hala az geliyorsa bir diğer seçenek bir iğne yardımıyla filtremizi tutup kaldırmaktır. Bu şekilde kaldırdığımızda cihazın direkt hoparlör hortumunda kulak kiri varsa tekrar bunu diş fırçası yardımıyla temizliyoruz. Yine burada iğne bir yardımcımız olabilir. İğne ile gördüğünüz ufak deliğin içerisine, şuradaki ufak deliğin içerisine iğnemizi sokup bu şekilde bir temizlik yapabiliyoruz. Tekrar kulağımıza taktık, ses hala yetersiz geliyor. Ne yapabiliriz? Genellikle kulak içi işitme cihazlarının hepsinin arkasında bir mikrofon bulunmaktadır. Şu şekilde, şuradaki. Bu farklı markalara göre değişiklik gösterebilir. Mesela bu markanın mikrofonu da burada. Şu. Ne yapıyoruz? Yine bir diş fırçası yardımıyla bu mikrofonu temizliyoruz. Buradan göstereyim. Mikrofonu fırçaladık. Şu an için yapabileceğimiz tek şey bu. Eğer cihazımızın sesi hala az geliyorsa yetkili servisine cihazınızı aldığınız odyometristinize danışırsanız sizin için daha sağlıklı olur.